Merhabalar. Galen'in 40'lı kalemliğiyle karşınızdayız. Baktığınız zaman boyutlar epey büyük. Ama bu kalemlik yanınızda taşımaktan ziyade evinizde kalemlerinizi saklamak üzere oluşturulmuş. Özellikle geleneksel anlamda ince kalemlikleri kullananlar bilirler. Boyutları çok büyük olduğu için genelde kütüphane raflarına sığmaz ve üst üste koymak zorunda kalırsınız. Özellikle de vintage kalemlere sahipseniz ve bunları biriktirmekten hoşlanıyorsanız kalemlerinizin bu kadar üst üste olması hoşunuza gitmeyebilir. Kırklı kalemlik bu sorunuza çare oluyor. Boyutuyla kütüphanelerinize çok rahat bir şekilde sığan ve orada kitap gibi görünen, böylelikle yabancı gözlere karşı kalemlerinizi koruyan bu kalemlik aynı zamanda kalemlerin birbiri üzerine binmemesini sağlayan tasarımıyla da kalemlerinizi çok daha güvende tutuyor. Görelim bakalım nasılmış. Fermuarını açıyoruz ve burada ufak bir trik devreye giriyor. Bakın, fermuar açılmamış gibi görünüyor, değil mi? Bu kulakçığı velcrosundan kaldırıp fermuarı açmaya devam ettiğimizde kalemlik tam olarak yatay bir şekilde önümüzde ve kalemlerimiz buraya dizili bir şekilde 10, 10, 10 ve diğer 10 kalem olarak totalde 40 kalem olarak karşımızda. Bunları kapatıp koyduğumuzdaysa kalemlerin hepsi dik durduğu için hiçbiri birbirinin üzerine binmeyecek. Bu açıdan eğer evdeki kalemlerinizin sayısı gün geçtikçe artıyorsa ve siz onları nerede saklayacağınızı bilemiyorsanız, aynı zamanda üst üste binmesinler, birbirlerine zarar vermesinler ve çatlamasınlar istiyorsanız kırklı kalemlik tam size göre.